İç harcı süper olmuş bu arada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de Müşo'nun mutfağında sizlerle birlikte lahana sarması yapacağız. Bazı yörelerimizde kelem sarması da diyebiliyorlar. Ama biz lahana sarması diyoruz. Şimdi burada bir kilo kıymam var. İçerisine üç büyük soğan var.
Büyük soğan.
E, maydanozumuz, dereotumuz, salçamız, sıvı yağımız, reyhanımız, orta bulgurumuz, çok az koyacağız, ince bulgurumuz ve pirincimiz var. Nanemiz var, baharatlarımız var. Ee, şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi bir kilo kıymaya üç tane doğradığımız büyük soğanımız vardı. Onu attı abla. Şimdi orta bulgurumuzu atacağız. Ortalama bir kaseye yakın orta bulgurumuz var. Dolmalarda olmazsa olmaz. Ee, bir kase dolusu değil çünkü ıslattım ben. Yıkadım, pirincim var. Biraz daha koyabilirsin pirinci. Şimdi bir avuç da e, dolu dolu ince çiğ köftelik bulgur. Şöyle bir serpiştir bakalım. Yeter. Şimdi ondan sonra reyhanımızı ovalasın abla. Benim kuruttuğum mis gibi reyhanlarımız var. Biraz daha, çünkü dolmalarda reyhan olmazsa olmazım. Gerçekten çok lezzet veriyor. Şimdi nanemizi koysun. O nane biraz fazla. Evet. Maydanozumuz. Yarım demet maydanozumuz var. Şey, salçamız dolu dolu. İçine salça koyacağız. Dışını pişirirken salça koymayacağız. Şimdi sıvı yağımızı da atalım. Eğer mümkünse e, dananın içerisini hep söylüyorum. Kuzu boşluğu ya da kuzu döşü lütfen çektirin. bir kilo kıymaya iki yüz elli gram kuzu döşü koyabilirsiniz. Şimdi karabiberini atsın abla. Yani yarım tatlı kaşığı karabiberimiz.
Yarım çay.
Kırmızı biberi bol atabilirsin. Güzel olur. Tuzumuzu at. Evet, az bir şey daha atabilirsin tuz. İstersen kırmızı tatlı toz biberimiz var. Ondan da atabilirsin. Korkma korkma. Tamam. Şimdi e, bunları yaptıktan sonra şöyle bir karıştırsın abla. Şimdi bulgurların ıslanması için su ilave etmemiz gerekiyor. Yoksa dolmalarınız patlar. Şimdi oradan abla yavaş yavaş su ilave edecek. Yani dışına pişerken e, lahana sarmasında bizler salça koymuyoruz. Çünkü dışına salça koyarsanız lahanalarınızda kararma olur.
Güzel olmaz ama içine salçasını koyabilirsiniz. Biraz sulu olacak. Bulgurlarımız suyu çekecek. Şişmesin e, sardıktan sonra. Çok böyle hani aşırı derecede de bunu yoğurmayacağız. Şöyle ellerinizle incitmeden. Evet, tuzuna, tadına, her şeyine bakın. Ondan sonra biraz daha su ilave edebilirsin. Tamam, onlar dinlene dursun. Şimdi benim koyduğum, kaynattığım suyum var. E, bu arada ben lahanalarımı böldüm. Çok büyüktü, güzeldi, sarmalık lahanaydı. Ama şu baş kısımlarını özellikle e, kestim. Bunlardan e, kapuska yemeği yapabilirsiniz. Turşuda kullanabilirsiniz. Yani onun için ayırdım ben. Şimdi bu ayırdığım lahanalarımı tuzlu suyuma atacağım ve haşlayacağım. Evet arkadaşlar, e, haşlama suyumuz kaynıyor. Şu anda abla benim kal-, ben kalın tuz atıyorum. Şimdi tuzumuzu da attık. Şimdi yavaş yavaş lahanalarımızı koyacağız ve haşlayacağız. Çok da haşlamayın, erimesin, sonra sarması zor olur. İsterseniz lahananızı bütün de atabilirsiniz, haşlayabilirsiniz ama biz böyle yapıyoruz. Abla da lahanayı sık sık kaynatıyor. Tabii şimdi buna tuz koyduğumuz için bunu içemeyiz. Lahananın suyu çok faydalı.
Lahana çok faydalı.
Lahana çok faydalı. Evet, kapuskayı genelde kimse sevmez ama çok faydalı bir yemektir.
Evet.
Bir günde onu yapalım.
Biraz iki tıklasın.
Evet, çok fazla erimesini istemiyoruz, yoksa saramazsınız.
Erimesin, evet. Çok diri olursa sarılmaz, çok erirse güzel olmaz ortası.
Evet, ortası. Bence alabiliriz. Evet evet alalım. Tamam. Birkaç dakika yeterli. Evet.
Sonra soğuk su.
Sonra soğuk suyun altına koyacağız onu şimdi ben. Böyle biz lahanalarımızı haşlayalım, hepsini bitirelim. Ondan sonra sarma işleminde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lahanalarımızı haşladık ama haşlamadan önce ben onu söylemeyi unuttum. Lahanalarımızı suda beklettik. Çünkü içerisinden böcek ya da herhangi bir şey çıkabilir. Suda beklettikten sonra haşladık. Şu şekilde şöyle keserek de yapabilirsiniz. Daha kolay olabilir. Şöyle muska şeklinde yapacaksınız. Ee, ama ben şöyle de yapıyorum. Benim kolayıma geliyor. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde de yapıyorum. Şöyle şöyle. Yani.
Bir sarmasını göstereyim. Bu arada bakın suyu niye koyuyoruz? Özellikle bulgurları şişsin diye koyuyoruz. Ve bulgurlarımız şişti. Tadına tuzuna bakın. Şu şekilde. Şöyle. Çok basit. Yani özellikle muska sararsanız hem basit olacak hem de e, açılma gibi bir riski olmayacak. Altına da lahanalarımın o kestiğim başlarını koydum. Şu şekilde koyacağım. Bu arada sarımsaklarımı söylemeyi unutmuşum. Ben bir altı tane bütün bütün şöyle kenarlara gelecek şekilde sarımsaklarımı koyuyorum ve çok güzel bir lezzet verir. Şöyle birkaç tane daha saracağım. Evet, biz şimdi saralım, bitirelim. Ondan sonra pişirme aşamasında görüşelim. Ne kadar kolay. Evet. Evet arkadaşlar, lahanalarımızı sardık. Ee, şimdi altını açtım ben. Kısık ateşte hiç su koymadan, yağını koymadan bir beş dakika o kendinin suyunun salmasını bekleyeceğim. Ondan sonra yağını koyacağım, taşını koyacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Şimdilik bir beş dakika abla kapağını kapatsın. Bir beş dakika suyunu salsın, sonra yağını koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi dolmalarımızı kısık ateşte bir beş dakika kendi suyu çıksın diye beklettik. Ki e, sararken bulgurlar ıslansın diye su kattığımız için yumuşasın bulgurlarımız diye su kattık. Şimdi şu anda o suyunu saldı. Şimdi abla yağını koyacak. Şöyle tereyağı koyuyor. İçine sıvı yağ atmıştık. Şimdi güzelce tereyağını koysun bolca. Dolma, pilav yağsız olmaz. Bir lokma daha. Evet, oh mis gibi. Şimdi taşını da kapatsın ablam. Şöyle üzerine taşını ya da bir e, tabak kapatın. Çünkü bu çok fazla su çekim, e, su istemez. Kaynar suyumuz var, bir bardak. Şimdi o bir bardak kaynar suyu gezdirsin, yeterlidir. Kısık ateşte yavaş yavaş pişsin. Çok fazla zaten lahana dışı da pişmiş, içi de zaten ıslandığı için çok şey yapmayacaktır. Pişsin, görüşelim.
Şimdi sarmalarımızı pişirdik. Gerçekten de güzel gözüküyor. Tadı da eminim ki çok güzel.
Evet. Mis gibi oldu, mis gibi.
Mis gibi altını kapatacağız. Şimdi abla servis tabağına koyacak. Size de sunum yapacağız. Ve harika olmuş. Evet, sarmalarımızı yaptık, bitirdik. Tadımını da Furkan yapacak.
Evet, şu güzelliği görüyorsunuz.
Ee, gerçek
Cidden çok güzel olmuş. Şöyle bir batırarak bakalım dışı pişmiş mi? Bu arada süper olmuş.
lokum gibi.
Şimdi tadımını yapalım.
Afiyet olsun.
Hmm. İç harcı süper olmuş bu arada. Dilerseniz yoğurt da yanında çok güzel oluyor. Annemin ellerine, teyzemin de ellerine, kollarına sağlık. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden bana afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun herkese.